Herkese merhabalar arkadaşlar. Darksiders'ın bir diğer bölümünden hepinize selamlar. İşimizi hallettik şu an. Kılıcımızı yaptık. Biliyorsunuz Armageddon şu an sırtımızdaki kılıcın ismi ve bu Destroyer'ı öldürebilecek tek kılıç. Ben şimdi buradan gideceğim. Nerede bulmuştum? Buraya mı gitmiştim? Buraya gitmek için şuradaki bir yerdi sanırım. Galiba şurasıydı ya. Buraya gidiyorum. Kılıcımızı yaptık. Ezreal bizi bekliyor. Destroyer'la olan bir savaşımız olacak. Butcher'ın bize ihanet ettiğini gördük. Zaten beklediğim bir şeydi. Bizi darlayıp duruyordu. En başında biz Butcher'ı öldürecektik. Konsey de yine aynı şekilde bize ihanet etti. Zaten Butcher'ı başımıza bunlar saldı. Hani ben şu an ne yaptığımız hakkında en ufak bir fikrim yok. Konsey bize ihanet ediyor ama biz konsey için çalışıyoruz. Dünyada dengeleri melekler ve şeytanlar kendi kendine bozabiliyorlar. Mühürleri kırıyorlar vesaire. Bir şeyler yapıyorlar. Kendi başlarına sürekli
What would you ask of this?
biz de bunları temizlemeye falan çalışıyoruz. Bakalım şu an çok güçlüyüz. Şu gölge maskemizle birlikte zaten harika güçlüyüz. Ayrıca görüyorsunuz ki harikulade bir atımız var. Ruin. Bu at da yaklaşık ölümsüz tabi. Şimdi şu sarı noktaya doğru gidiyorum. Acaba haritada nerede? Şöyle biraz gideyim, olmadı O'ya basacağım. Basalım bakalım. Nerede? Burada. Tamam. Buradan devam edeceğim. Sanırım şurada gölge maskesiyle açılan bir yer vardı. Şu maskemi bir kullanayım. Pardon. Önce bir attan inelim. Aa, direkt şurası mı yoksa? Çıkalım bakalım buradan bir. Sanırım buraya daha önce çıkamamıştık arkadaşlar. Aynen öyle. Şimdi önce buna, sonra buna ve böyle değil. Böyle değil tabii ki. Şimdi şunu bırakıyorum burada, tamam mı? Önce buna gidiyorum. Sonra buna gidiyorum. Sonra off. Az önce ne yaptığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Havadayken Ruin'i çağırdım. Neyse tekrar deneyeceğim. O kadar şey geçtik. Şunu beceremedik. Allah'tan bakın bu yaptım, tekrar yaptım.
Buna bir gidelim. Tamam mı? Sonra buna gidelim. Sonra bırak beni buradan. Neyse hallediyorum çünkü. Ne oldu şimdi? Burası kapalı bir yol, değil mi? Acaba gölge maskeyi mi çalıştıracağız? Aynen öyle. Oha, burada bir şey bulduk. Oo. Kaç tane var bende bundan? 7 tane olmuş. Gerçi son savaşımıza çok az kaldı. Buradan nereye gideceğim? Bu var. Şu an nereye gideceğim bilmiyorum. Sanırım aşağı ineceğim ya. Bu kadar değil tabii. Bu kadar aşağı inmeyecektim. Nasıl çıkıyoruz buradan? Gölge maskeyi bir kapatalım. Şurada bir ruini çağıracağım. Gel bakayım. Atım benim. Şimdi tekrar gidiyorum. Nereyi gösteriyor? Tam olarak onu çözemedim bu arada. Bakıyorum. Buradan içeri girsem acaba bir şey yapar mı? Yok. Burayı zaten biz kapatmıştık böyle. O'ya basalım. Nereyi gösterdiğinden tam olarak emin değilim arkadaşlar. Şuraya bir gidelim. Burayı mı gösteriyor? Burayı gösteriyor. Ha tamam. Tamam. Buranın devamı varmış. Burayı görmemiştim. Şimdi buradan herhalde öbür tarafa geçeceğiz. Aynen, oyunumuz da kaydediyor. Şimdi ben şeyi ilk aldığım noktaya ulaşmaya çalışıyorum. Şöyle bir vuralım mı? Of, tek attım birine. Ezreal'la birlikte ilk aldığımız kılıç parçasına ulaşmaya çalışıyorum. Yine birilerine tek attım. Harikayım. Şu an ne var ne yok ezip geçiyoruz. Şu an buraya geldik. Harita bana nereye gitmem gerektiğini zaten gösteriyor şu an. Buradan karşıya geçeceğim ama umarım atımı bırakmak zorunda kalmam.
Neyse, çok da problem değil. Ama sanırım ben şu an çok karışık yollardan gidiyorum arkadaşlar. Değil mi? Ben şu an bayağı karışık yollardan gidiyorum. Şimdi ben şey yapacağım. Keseceğim, Ezreal'ın yanında başlatayım kaydı.
When you proceed, there's no return.
Ben kime artistik yapıyorsun? Ben anlamadım, şu an vuramıyorum. Bunda yürüdüğüm için. Şuradan bir uçalım bakalım. Evet. İstediğimiz mekana geldik. Kılıcı getirdik reis. Kılıcı getirdik. Şimdi sıra sende. Bakalım ne yapacaksın. Hadi bakalım. Bir cutscene girsin.
It's Abaddon. Uriel has led the Hellguard against him. It is as you foretold. The Hellguard will fall.
Angel of Death, serve me one last time.
Of be. Ne harikayız. Hepsi önümüzden çekiliyor bakın.
She mistook me for someone else. She loved him, and I believe that he loved her. Long ago, before all this. Foolishly, he chose duty above all, and died for it. Will you do the same?
Ve sen öleceksin kardeşim.
Heaven hunts you. Hell hates you. All of creation cares not whether you live or die.
Oğlum çok havalıyız ya.
Join me, war. Like a great sword, I will raise you up, and our enemies will shatter against us. The spoils of 1,000 victories will be yours. Or serve the justice of a corrupt council and a creator who abandons his most faithful. I offer you this choice, horseman. Would you serve in heaven or rule in hell?
Bana tercih sunma lütfen.
I choose what once a coward did not.
Bu arada elindeki kızın yaşadığını gördük. Ve Abaddon'a karşı savaşacağız. Keşke, keşke, dur, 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 dur. Dur. Ve bu koşuyor. Bu bir ejderha değil mi? Bir şey diyeceğim. Gökten de ateş yağıyor. Ve hiç hoş değil. Ağzını kırayım. Hiç hoş değilsin. Tamam mı? Ah. Yapamıyorum. Aga. Benim canım çok azdı ya. Ben fight'a çok az canla girdim. Bu çocuk bizi yok eder. <laughs> Bu çocuk beni yer şu an. Hiçbir şekilde birebir kapışamam. Oo, vurdum bir tane abi. Hadi atım. Koş atım. Kafasına mı vuracağım? Yo. Aga bin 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 ata bin. Aha bir şeyler yapacak ya. Neredesin? Of. Görüyorum şu an tam tepemde. Atımın koşma şeyi bitti ve ben fight'a canım çok az girmiştim ya. Keşke daha öncesinden şeyler yapsaydık. Önce ben şuraya bir gideyim. Ben şimdi Eithan'a tekrar geldim. Neden? Çünkü neredeydi onlar? Heh. Bakın burada bir cam potu var. Bunu ben almamıştım. Bir alalım. Tamam, artık full canım. Burada da yapacak bir şeyim kalmadı. Elimde de hadi bakayım. Bu sefer yenilmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü ah be. Neyse. İki tane şeyimiz var. Ama sanırım büyük ihtimalle onlar işe yaramayacak. 3 parçacığım var şu an, sarı küçük bir ikili. Onlar büyük ihtimalle bir işe yaramayacak. Hangisini seçsem? Burada sanırım öldükten sonra yanına gidip yerden kılıç çıkarmak en mantıklısı gibi geliyor bana. Tekrar bir deneyelim. Bu sefer Abaddon'u keseceğiz. Boş anımıza denk geldi. Yoksa hallederiz yani. Hadi yürüyün. Ezreal pardon. Götür beni, aynen biliyorum buraları ben.
It
Evet. El mi yaman? El mi yaman? Avalon. Daha başlangıçta düşürdüm seni. Ben de şöyle vurayım. Kaç şimdi. Nasıl ya? Of. Al. Al. Yanlış şeye bastım galiba. Yapamadım. Neyse. Bir tane kaldı. Sıkıntı. Tamam. Şimdi sıkıntı değil çok. Elimde bir tane var. İki. Ha tamam, buna basacakmışım. Ama sanırım pek bir işe yaramıyor ya. O yüzden böyle vuralım biz en iyisi. Şimdi de kaçalım. Atım gitti. Yanlışlıkla atı gönderdim. Kafa kafaya çarpışamam tabii haliyle. Ama şöyle önünü kesip düşürürsem ağzını yüzünü dağıtırım ben bu çocuğun. Kaç. Kaç, üstümüze atlayacak. Nerede bilmiyorum. Tamam. Hadi bakayım. Bu sefer ben seni düşürdüm. Aslanım. Bu arada bir şey değil mi? Sadece elimdeki kılıçla vurabiliyorum. Diğer kılıç işlemiyor buna. Bak. Bundan acaba hiç hasar yedim mi ya bu el? Bak çıktı, bayağı çıktı bu. Hayda, bir daha çıkıyor. Adam o kadar yükseliyor ki nereye düşeceği belli olmuyor. Basıyorum şu an.
Of. Aa, geri eski haline döndü diyecektim. Pek eski hali değilmiş. Hop. Aslanım. Biz senin çocukla zaten savaştık. Yani çok da zorlama bence. Yes yes. Yes. Of. Bir şey değil mi? Bu da çok havalı ha. Havalıymış yani. Ama dur, yanlış tuşa bastım. Al. Sen yenileceksin bana, hiç zorlama.
You have forced my hand.
Başka ne yapsak buna? Hangi şekilde öldürsek bunu, ben çok hile yaptım biraz. <laughs> Mousepad'e de bastım arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O ışınlandı. Hayda. At hadi. Öyle değil. Çok hızlı atma. Yavaş yavaş at. Ya yavaş atsana. Ha, oldu. Gel gel yanıma gel gel. Thunderbird. Ne? Oha oha oha. Oğlum benim şeyim gitti. Benim formum gitti. İyi de. Bunda bence kazanamazsın kardeşim. Al. Yapma şunu, yapma ya. Bundan nasıl kaçacağım ben şimdi? Atım da yok ki çağırsam. Hop. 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 İşte budur. Tamam bu. Harikayız. Hop. Boşa salladım kardeşim.
It cannot end like this.
Biter biter, bu şekilde biter. Neredesin? Işınlanıyor bu. Oğlum. Hile bassın. Hile bassın ki. Bak ışınlanıyor sürekli. Nereye gittiğini göremiyorum. Kesin arkamdan bir yerden çıkacak. Ya ağzını kırayım senin ya. Al. Öldük arkadaşlar. Hop. Of.
You have taught me something, Abaddon. Sometimes duty must be cast aside to do what must be done. It is not for duty that I kill you now.
Uriel. Uriel.
Reap what you have sown, betrayer.
İşte bu aga. 7. mühür arkadaşlar.
War!
<laughs> You had to know it was a one-way ticket.
The Council.
They knew you'd never play executioner because of your precious honor. They let you take the fall. They knew you'd butcher everyone involved to clear your name. And you did.
No!
Oh, patience, whore. I've got some for you, too. I'll take that. If it were to get broken, you might get ideas. Like not going back in your little cage. <laughs> It's tragic, really. You had freedom in the palm of your hand, and you lost it. What's so damn funny? Even you wouldn't laugh at your own funeral.
I'm laughing at yours.
Next sacramentum. The death oath is complete.
Anlaşılan
Hell God, bitch, what did you do?
No, no, no! I'm going to pull your guts out through your halo!
<laughs>
<laughs> Keep getting up. I'll just kill you again.
Ya boş konuşma ya. Elimizin tersiyle vurduk oğlum. Sol elimizle vurduk bir de ya.
I was just following orders, like you.
Kafasını essene. Ben olsam kafasını patlatırdım aga.
What are you going to do? Fight the council? Fight everyone? You'll never get away. You hear me? Never! Don't forget who holds the leash.
I haven't forgotten.
Aga aynı benim kafada ya. Ben bu varı çözmüşüm ya.
You knew. You knew what would happen here, what I would do. That's why you spared me.
No.
Then why?
Because I would not have the last of heaven's honor die with its champion.
All debts are repaid. The duty I uphold, it may call me to raise my sword against you. And if that day comes, I won't hesitate. You will be hunted. The White City for certain. The Council, and there will be others. You would wage this war alone?
No. Not alone.
3 atlı daha geliyor arkadaşlar. 3 atlı daha geliyor. Ve oyunumuz burada sanırım son buluyor. Evet. Bu oyunumuzu da burada bitirdik. Demek ki her şey böyle başlıyormuş arkadaşlar. 7. mühür kırılmak için bir oyun oynanıyor. Ve biz geleceği o hayat sayesinde görüp şahsen bizi öldüren kılıcı bize saplayanın ben Butcher olduğunu düşünüyordum. Meğer Uriel'miş, bu kızmış. Bu kız bize kılıcı sapladıktan sonra biz çocuğu öldürdük. Mührü kırdı. Atlılar dünyaya salındı. Artık 4 atlı da dünyada. Bu arada bütün bu olaylar aynı zamanda gerçekleşiyor. Yani Darksiders 1, Darksiders 2, Darksiders 3 ve Darksiders 4, gelecek olan Darksiders 4 aynı anda aynı dünyada gerçekleşiyor. Sadece farklı bölgelerde.
Bakalım. Oyun harika bitti. 3 atlımız daha geliyor. Biliyorsunuz 3. seriyi oynamıştık. Sağ üst köşeden 3. seriye gidebilirsiniz ve 2. seriyi de elimden gelen en kısa zamanda çekeceğim ve böylelikle Darksiders 1, 2, 3 kanalda olacak. 4 çıkınca nasip olursa 4'ü de çekmeyi düşünüyorum. Bu kadar arkadaşlar, bu seride benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir diğer seride, videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Bay bay.